Elvedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu son baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Güle güle. Bir düşman kaldı.
Elvedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu son baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim. Vedayla süslenmiş bir yarının dünündeyim. Kim bilir belki doğmamış melekler rolündeyim. Keşkelerle dolu son baharın demindeyim. Bilinmez yolların özleminde tam önündeyim.
Ya, ya şimdilerde özlemimde yaşattığım bir kalem var. Kadere ağlayan bir de beyaz kağıt. Yaşanılan bu yaşlılıkta gizli dramatik ağıt ve kelimelerse yargılanan hüzünlü bir sanık.